Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Instagram'da çok sevilen ve izlenen bu tarifimi YouTube'da da sizlerle paylaşmak istedim. Bol sütlü, inanılmaz hafif bu tarifimi sizlerin de çok beğeneceğini umuyorum. Trileçeyi çikolatayla buluşturdum. Gelin tarifimin hazırlanışına geçelim. Öncelikle trileçenin kekini yapmakla başlıyorum. 5 adet yumurtanın beyazını ve sarısını ayırdım. Karıştırma kabımın içerisine 5 adet yumurtanın beyazını alıyorum. Mikserle çırpmaya başlıyorum. Yumurtanın beyazını köpük köpük beyaz bir kıvam alana kadar mikserle çırpmaya devam edelim. Bu arada kanalıma yeni gelen arkadaşlarım bana destek olmak adına kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Neredeyse 3-4 dakika yumurtaları çırptım. Şimdi yumurtalarımın beyazını ilave edip mikserle bir taraftan çırpmaya devam ediyorum. Tarifim için kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü 200 mililitredir. Kullandığım tüm malzemeleri ve ölçüleri videonun altındaki açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi içerisine 1 su bardağı toz şekeri de ilave ettim. Yine mikserle çırpmaya devam ediyorum. Sizler için videomda tüm detayları göstermeye çalıştım. Videoyu atlamadan seyrederseniz sizler de güzel bir sonuç elde edersiniz. Yumurta ile şekeri güzelce çırptıktan sonra istediğim kıvama geldi. Görmüş olduğunuz gibi beyaz ve köpük köpük bir kıvam. Ardından kuru malzemelerime geçiyorum. 1 su bardağı un, 2,5 yemek kaşığı kakao, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı da ilave ediyorum. Eleyerek güzelce ekliyorum. Kuru malzemeleri mutlaka eleyerek ilave edelim. Oldukça önemli bir detaydır. Kuru malzemelerimi ekledikten sonra şimdi hamurumu katlayarak videoda görmüş olduğunuz gibi spatula ile karıştırıyorum. Gerçekten yine lezzetine hayran kalacağınız inanılmaz güzel bir tarif. Mutlaka denediğinizde yorumlarda benimle paylaşmanızı bekliyorum.
Kek hamurumu güzelce karıştırdıktan sonra istediğim kıvama geldi. Tatlım için kare borcam kullandım. Öncelikle tabanını ve kenarlarını margarin veya tereyağla yağlıyorum. Yağlamış olduğum borcamın içerisine kenarlardan kesmiş olduğum pişirme kağıdını yerleştiriyorum. Bu işlem oldukça önemli. Mutlaka videoda görmüş olduğunuz gibi sizler de uygulamanızı rica ediyorum. Hazırlamış olduğum kek harcını fırın kabına döküyorum. Eşit bir şekilde yayılması için spatula ile düzeltiyorum. Kekim pişmeye hazır. Alt üst ayar fırında 170 derecede 20 dakikada pişirdim. Her fırın farklıdır. Kontrollü olarak pişirelim. Kekimiz fırında pişerken sosunu hazırlamaya geçiyorum. 200 mililitrelik sıvı kremayı tavaya alıyorum. 60 gram bitter çikolatayı parçaladım. Üzerine ocakta ısıtmış olduğum kremayı ekliyorum. Isıtmış olduğum kremanın sıcağıyla çikolatalarımı eritiyorum. Karıştırarak güzel bir kıvam alması için. Çikolatalarım eridi. İstediğim bir kıvama geldi. 500 mililitrelik sütün içerisine yarım su bardağı şekeri ilave ediyorum. Şeker eriyene kadar çırpıcıyla karıştırıyorum. Şeker ve sütü güzelce karıştırdıktan sonra üzerine ganajı ekliyorum. Yine tel çırpıcı ile tüm malzemeler karışana kadar güzelce çırpıyorum. Sosu güzelce çırptıktan sonra istediğim bir kıvamı aldı. 20 dakikanın sonunda kekim fırından çıktı. 10 dakika soğuduktan sonra borcamın içerisinden videoda görmüş olduğunuz gibi çıkartıyorum. Yumuşacık, pamuk gibi bir kek. Bu nedenle dikkatli çıkartalım. Pişirme kağıdı ile birlikte çıkarmış olduğum kekimi borcamın içerisine ters çevirip tekrar yerleştiriyorum. Üzerindeki pişirme kağıdını yavaşça çekiyorum. Bu esnada yavaş ve dikkatli çalışalım lütfen. Sosumun her yerine eşit dağılması için kürdanla delikler açıyorum.
Kekimizin mutlaka soğumuş olması gerekiyor. Yani ılık bir şekildeyken sosu veriyorum. Mutlaka bu detaya da dikkat edelim. Tüm sosu her yerine eşit gelecek şekilde döküyorum. Son olarak üzeri için ganajını yapmaya geçiyorum. 200 mililitrelik sıvı kremayı ocakta ısıttım. İçerisine 90 gram bitter çikolata ilave ettim. Yine kremanın sıcağı ile karıştırıyorum. Çikolatalarım çok güzel eridi. Üzeri için hazırlamış olduğum ganajı iyice soğuttuktan sonra tatlımın üzerine her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Spatula ile çikolata sosumu her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Birçok kişinin kaydettiği ve beğendiği bu videoyu umarım sizler de beğenir ve denersiniz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarda bekliyorum. Üzerine süsleme işlemine geçiyorum. 30 gram bitter çikolatayı rendeliyorum. Çikolatalı trileçem hazır. Buzdolabında en az 2 saat dinlendirmeye bırakıyorum. Çikolatalı trileçem hazır. Sizler için şöyle iç dokusunu da göstermek istedim. Şöyle çatalla üzerine bastırıyorum. Arasındaki bol sosu, şerbeti görmeniz için. Gerçekten çikolatalı trileçem çok güzel oldu. Yumuşacık, bol soslu şerbetiyle sizlerin çok beğeneceğini umuyorum. Mutlaka tarifimi denemenizi öneriyorum. Tarifime çok güveniyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma yeni yüklediğim videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.